Evet arkadaşlar, kutu açma botunu bugün sizlere gösteriyorum. Bazı bilgisayarlarda çalışmayabilir. Onun için yönetici olarak çalıştırmanız lazım ve içindeki özellikler de gördüğünüz gibi bunlar. Kutu açma üzerinde göstereceğim direkt. Kutu açmayı seçtikten sonra oyuna girip istediğiniz kutuyu seçip, hatta şöyle bir şey de var. Kutuyu seçip normalde anahtar kutusu veyahut da anahtar yoksa anahtar bölümüne gidiyorlar ki burada fazla eşya gözükmesin, bug'a girmesin diye. F1'e bastığınız zaman abi yavaş yavaş kendisi açmaya başlıyor. Dönüştürmeler falan hepsi aynı şekilde. Eğer F1'e birden fazla basarsanız hızı artıyor. Bazen bug'a girme durumu oluyor. Onu öncelikle belirteyim. Öyle durumlarda ise F5'iniz açık ise, yani şu an bug'a girdiğini düşünün. F5'iniz açıksa F5'e basıp klanı olan bir arkadaşınızın bilgiler kısmına basıp klanına giderseniz o alt kısmı gelmediği zaman onlardan kurtulabiliyorsunuz. Aşağıda açıklama linki, açıklama kısmında işte linki var, indirme linki vesaire. Oradan indirebilirsiniz. Bu arada program bana ait değil. Ben de sizler gibi internetten buldum, kullanıyorum. Umarım işinize yarar diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.